Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün genel olarak üretimhanemi göstereceğim. Biraz kirli, pis, e, temizlik yapamıyorum. İş yoğunluğuyla pansiyonumuz var. Oranı temizliğiydi falan filan. E, biraz vaktim olmuyor. Bugün sizlere bir video çekeceğim. E, ama videonun başı olarak size güzel bir şey göstereyim. Şöyle gelelim altı numaramıza. Evet. Toplam beş tane arkadaşlar. Böyle beş tane afacan kuşumuz var. Şu yastık yumurta. beş tane yavrumuz var arkadaşlar. Böyle göstereyim sizlere. Birinin zaten gözleri hafiften açılmaya başladı. İnşallah en yakın sürede kendine gelecektir arkadaşlar. Ee, bayağı bir değişiklik yaptım. Onları söyleyeyim. Mesela e, buradaki çiftimi hatırlarsanız sarı bir erkeğim vardı. Yeşil çekovastak dişiyle eşti. Şöyle göstereyim. Ben onu aldım arkadaşlar. Buradaki mavi dişiyle eş yaptım. Yumurtladılar zaten. Şöyle de göstereyim. Ve o yeşil erkeğim burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çek bir erkek. Çok kibar bir erkek. Tırnağını mı kanatmış? Yok. Eşi de burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eşi de dişi yeşil. Yumurtalar da var hatta. Hatta şöyle net çıkarsa net göstereyim diyeceğim de çıkmıyor. Yumurtaya yatıyor. Sonra arkadaşlar burada bir çiftim var. Beyaz mavi bir dişim var arkadaşlar. Şöyle de bir erkeğim var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar birbirleriyle çok iyi anlaşamıyor ama bunlardan da yavru ve yumurta geleceğine inanıyorum. Bekliyorum sabırla. Ee, dişi erkeğe bakarak biraz daha baskın ama bekleyeceğiz. Dişi kızgın zaten. Burnundan da görüyorsunuz. Erkeğin biraz daha zamanı var. Bir ay kadar. Bir ay kadar daha bunları bekleyeceğim. Yani Haziran'ın sonuna kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Haziran'ın sonunda yavru alamazsak şu an yumurtaya yatan kuşlarım var. E, yavrulu kuşlarım var. Oradaki dişleri dinlendirmeye alırız. Bunu da eş atarız bir erkekle. O arada erkek de kendini toplar. Yani bir ay daha beklerim, olmazsa biraz daha bekleriz yani, sıkıntı yok.
Evet. Bu arada salmamı bir önceki videoda paylaşmıştım. Yine göstereyim. Şöyle bir salma yaptım arkadaşlar. İşlevsiz bir masam vardı. Masanın etrafını böyle telledim. Kırık bir kafesim vardı. Böyle onu koydum öne. Yana da kırmızı bir kafesim vardı. Şöyle göstereyim. Onu koydum. Burada da benim yavrular var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şu ikisi benim yavrular zaten biliyorsunuz. Bu da şey, dişi dinlendirmeyi aldım arkadaşlar. Gayet güzel bir salma oldu. Bir de salıncak falan halledeceğim buna. Bir iki tane de salıncak falan koyarsam güzel olur. Salıncağını ben yapmayı düşünüyorum kendi elimle ama bakalım arkadaşlar. Artık hayırlısı. Bu mavi, ortadaki mavinin yavruları da burada zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Erkeğim bu. Şöyle erkeği de göstereyim. Erkeğim bu arkadaşlar. Bunun da yavruları burada. Bunun herhangi bir sıkıntısı yok ayağında. Diğerinde tüy sıkıntısı var ama o da toplayacak yavru olduğu için, yani yavruluğundan kaynaklanan bir şey. O onu toplar geri, çabuk toplar. Burada iki kuşumun ayağında sıkıntı yok. Şöyle göstereyim ben size. Şuraya bırakayım. Yürümesinde falan bir sıkıntı yok. Sadece üstünde kuş sürekli basılı kaldığı için, yoksa ayaklarında bir şey yok arkadaşlar. Ufaktan bir şey var ama o düzelir. Sıkıntı yok yani, çarpık bacak değil. Bakın zaten yürüyor. O da düzelir yani, çok sürmez. Biraz kendine geldiği zaman kendi kendine düzelir o. Sıkıntı yok. Burada bir çiftim var arkadaşlar. İkisi de yuvada, şöyle göstereyim. Erkeğim. Dişim şu arkadaşlar, mavi. Erkeğin böyle bir limoni sarım var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle güzel bir bakayım, altı tane de yumurtalar var. Dişiyi şöyle göstereyim ben size daha net, daha ayrıntılı. Dişi de yuvaya girdi. Çok da rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Hani yanlış anlamayın, kuşu gösterdiğim göstermemezlik yapmıyorum. Sadece e, rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle aslında bir sarı dişi bulamadım ya. Mesela şu sarıya şu dişi olsaydı bu sarı çok güzel olurdu ama olmadı, nasip değilmiş. Burada böyle bir mavi erkeğim var. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Şu eşi de mavi. Hatta yumurtalar da var. Şöyle göstereyim. Eşi de bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi kremiyor bir mavi. Bir tane de yumurtalar olacak burada ama yumurtayı köşeye almış, yatmıyor. Şöyle göstereyim.
Bakın renkleri aynı sayılır ya. Çok güzel yavrular vereceğini düşünüyorum ve inanıyorum. Şöyle göstereyim. İnşallah güzel bir çift olacak. Güzel yavrular olacak. İlk yavruları iki çiftinde, yani erkeğin de dişinin de bu ilk yavrular olacak. Burada daha önce yavru vermiş bir erkeğim var arkadaşlar. Üst kafese geçtim. Böyle parçalı bir mavi. Eşi de parçalı arkadaşlar. Eşini de göstereyim. Eşi de böyle. Eşi korkmuyor yani e, normalde korkuyor ama yumurtada yatarken yumurtanın üstünden asla kalkmıyor. Şöyle göstereyim. Yani elimi uzattığım zaman elimi kekmiyor ama yumurtanın üstünden kalkmıyor arkadaşlar. Yavru olduğu zaman muhtemelen elimi de ısıracaktır. Ondan sonra şöyle gelelim şu alt kafesten devam. Bunlar e, yaklaşık bir buçuk aydır, iki aydır düzenli olarak çiftleşiyorlar arkadaşlar. Ama yumurta gelmedi. Dişinin daha ilk kuluçkası olacak. Erkeğin oldu ama başka bir kuşla dişinin olmadı. E, muhtemelen yumurta diziyordur. Yumurta dizimi yapıyordur. E, tahminen bu ay sonuna doğru falan yumurta bekliyoruz. Bakalım hayırlısı kısmet. Yine de şöyle yuvayı da göstereyim. Yumurta yok. E, ay sonuna kadar bunları da bekleyeceğim arkadaşlar. Ay sonu bu dişten de e, yumurta falan gelmezse ayıracağım, onu söyleyeyim. Ee, az önce gösterdiğim beyaz e, dişi vardı ya, onu atarım bu erkeğe. Yani vakit kaybetmemiş olurum, beklerim. Salmadaki şu salmadaki mavi dişimiz vardı arkadaşlar. Onu da tutacağım birazdan. E, eşinin yanına atacağım. Dişiler gayet büyüdü gördüğünüz gibi. Artık kendi başlarına yem falan yiyebilirler ufak ufak. Sıkıntı yok. E, çiftleşmeye başlarlar. Erkek zaten baba besler onları, o yüzden hiçbir sıkıntı yok. Burada benim bakayım kaç yumurta var. altı tane de yumurtamız var arkadaşlar. Dişimiz böyle. Şöyle göstereyim. Erkekle zaten aynı renkteler. Erkek de böyle arkadaşlar. Zaten videolarımı takip edenler varsa oradan biliyordur. Çok kibar bir çift. Şöyle göstereyim erkek. Açık gök mavisi renginde. Burada beş tane yavrusu olan çiftim var. Şöyle göstereyim. İnşallah beşte beşi de büyür arkadaşlar. Bunların da ilk kuluçkası. Yani daha önce yavru vermediler. İlk partide beş tane, altı yumurtadan beş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. altı yumurtadan beş tanesinde cücük vardı. Şu bugün doğdu küçük olan. Onu beslememişler henüz. Beslemelerini umuyorum. İnşallah da beslerler. Bakalım. Yani bunlardan bir veya iki tane yavru ölse bile, rahmetli olsa bile yani acemiliklerini atmış olacaklar arkadaşlar. Buradaki erkeğimi gösterdim. Şimdi yumurtada yatıyor. Şöyle göstereyim.
Çok da o şu bir numara ve şu yedi numaradan yarın birer tane yumurta gelmesini bekliyorum. Birer tane cücük gelmesini bekliyorum. Ama bakalım arkadaşlar. Ee, vallahi boğazım kurudu. <laughs> Hızlı anlattım. Ya benim üretimhanem böyle küçük bir üretimhane arkadaşlar. Ee, sekiz, dokuz, on, on bir çift hazırda yumurta verecek kuşum var. Bir çift yavrum var. Yavrular şöyle, şu ikisi yavru arkadaşlar. Bakın şu ufak olan yavru, şöyle göstereyim. Ufak olan yavru. Şurada da bir yavrum var. Bir de şurada anaç dişim var arkadaşlar. Ee, hazır yumurta verecek, geriye kalan yok. Böyle küçük bir üretimhanem var kendimce. Kış vakti U F O falan yapıyorum. Yani e, videoları beğenip destek olursanız en azından yani bana faydası olur. Bir kişi bir kişidir arkadaşlar. Videoları hani e, beğenirseniz, e, kanalımıza abone olursanız küçük de olsa bir destek olur. Ve bu da beni çok mutlu eder. Video çekme iştahım da artar. Ve size daha çok yardımcı olabileceğimi düşünürüm bu sayede. E, muhabbet kuşlarıyla alakalı bayağı videom var kanalımda. Oradan da izleyebilirsiniz merak ettiklerinizi takip etmek isterseniz. Video buraya kadar da arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.